Merhaba, 2025 yılı Tübitak Bilim Olimpiyatları bilgisayar alanı sorularını çözmeye devam ediyorum. Soru 9, 10, 11 için açıklama. Bir lisede TÜBİTAK araştırma projeleri kapsamında 8 öğrenci danışman öğretmenlerinin yönlendirmesiyle 3 ayrı gruba ayrılacaktır. Her öğrenci yalnızca bir gruba katılabilir ve hiçbir grup boş kalmamalıdır. Grupların isimlerinin ve öğrencilerin sıralamalarının bir önemi yoktur. Yalnızca hangi öğrencilerin birlikte aynı grupta yer aldığını dikkate alıyoruz. Soru 9. Bu 8 öğrenci kaç farklı şekilde 3 gruba ayrılabilir? Burada direkt kombinasyon hesabı yaptığımızda sorunun çözümüne ulaşamıyoruz. Ama Stirling sayıları formülü kullanarak soruyu çözebiliyoruz. Stirling sayılarının formülü SNK, N değeri 8 burada, K değeri 3 eşittir 1 bölü K faktöriyel J 0'dan K'ya kadar eksi 1 üzeri J çarpı K'nın J'li kombinasyonu çarpı şurası J, K eksi J üzeri N değerlerinin 0'dan K'ya kadarki değerlerinin toplamı da sonucu veriyor. Burada J 0 için, J1 için, J2 için ve J3 için hesaplama yapılacak. J0 için baktığımızda eksi 1 üzeri 0 1 yapıyor. K'nın J'lisi 3'ün sıfırlısı da 1 yapıyor ve 3 eksi 0 3, 3'ün 8. kuvveti. 3'ün 8. kuvveti de 6561 yapıyor. J1 için eksi 1 üzeri 1 eksi 1 çarpı K'nın birlisi, 3'ün birlisi daha doğrusu kombinasyonu 3 çarpı 3 eksi 1 2, 2'nin 8. kuvveti yapıyor. 2'nin 8. kuvveti 256 çarpı 3 768 ama eksi 768. J2 için burası 1 yapar. Çift kuvvet. 3'ün ikilisi 3 ve 3 eksi 2'den 1, 1'in 8. kuvveti de 1 yapar. Buradan da 3 geldi. 3 için eksi 1, 3'ün üçlüsü 1, 3 eksi 3 0, 0'ın 8. kuvveti de yine 0 yapar. Buradan da 0 geldi. Bu değerlerin toplamı da 5796 yapıyor. Bu 3 sayının toplamı. Bir de önde 1 bölü k vardı. Yani 1 bölü k faktöriyel vardı. K burada 3, 3 faktöriyel 6 yapar. Yani 1 bölü 6 çarpı 5796 yapıyor. 5796'yı 6'ya bölelim. 6 kere 9 54. 39, 6 kere 6 36, 3, 6, 6 kere 6 36 ve 0. 966 cevap D şıkkı.
Soru 10. Araştırma projesi yapılacak öğrencilerden Asu ve Ulus arasında tartışma çıkmış ve aynı grupta yer almak istemiyorlar. Asu ve Ulus farklı gruplarda olacak şekilde bu 8 öğrenci kaç farklı şekilde 3 gruba ayrılabilir? Burada şunu yapabiliriz. İstenen durum için tüm durumdan istenmeyen durum, yani aynı grupta olmaları çıkarılırsa farklı grupta olmaları hesaplanır. Tüm durum zaten 966 idi. Bu sefer aynı grupta olduklarını hesaplayacağız. O zaman kişi sayısı 7'ye ama yine gruptaki eleman sayısı 3'e düşüyor. 7'ye 3'ü hesaplıyoruz yine Stirling sayılarından. Şu kısmı temizliyorum. Yine aynı şekilde J0 için eksi 1'in 0. kuvveti 1 çarpı 3'ün sıfırlısı 1 çarpı 2 üzeri 3 üzeri 7 pardon. 3 üzeri 7. O da 2187 yapıyor. J1 için eksi 1'in birinci kuvveti eksi 1 çarpı 3'ün birlisi 3 çarpı 3 eksi 1 2, 2'nin 7. kuvveti. 2'nin 7. kuvveti de 128 yapar. 128 çarpı 3'ten de eksi 384 yapıyor. J2 için 1 yapar. Çift kuvvet olduğu için. 3'ün ikilisi 3 yapar. 1'in 7. kuvveti de yani yine 1 yapar. O da 3. J3 için eksi 1, 1 ve 0 yapar burası da ve bunun sonucu 0. Bu değerlerin toplamı da 1806 yapıyor. Yine 1 bölü k faktöriyelden 1806'yı 6'ya bölüyoruz. 6 kere 3 18, 0, 0 buraya indi. Pardon, şurası 3, 3, 18, 0 aşağı indi, 6 indi. Bir kere var, 6 çıkardık. 301. Aynı grupta olmadığı sayıda 301. Buradan da 966'dan 301 çıkarsak 6 eksi 1 5, 6 eksi 0 6, 9 eksi 3 6, 665 cevap D şıkkı. Şimdi bir sonraki soru, soru 11. Asu ve Ulus barışmışlar ve çok iyi arkadaş olmuşlar. Öğretmenlerine mutlaka aynı grupta yer almak istediklerini söylemişler. Ancak bu sefer de Canan ve Deniz arasında tartışma çıkmış. Kesinlikle aynı grupta yer almak istemiyorlarmış. Asu ve Ulus'un aynı grupta, Canan ve Deniz'in farklı gruplarda yer almaları şartını sağlayacak şekilde bu 8 öğrenciyi kaç farklı şekilde gruplayabiliriz? Burada Asu ve Ulus'u tek, yani birleşik bir birlikte oldukları için C ve D'nin ayrı olduğu durumu hesaplamamız lazım. Burada da aynı olduğu grup sayısı 301'di.
301 olarak bulmuştuk. Bu 301'i kullanacağız. Şuraları temizleyeyim. Bu sefer de altının üçlüsünü hesaplayacağız. Bu sefer değerimiz birleştikleri için ve biri de aynı grupta olduklarını yine düşünüp bu 301 sayısından bu sefer, yani tüm durumumuz 301. Bu sefer de bu 6 kişi içinden üçlüyü bulup bu sayıyı çıkaracağız. Aynı grupta olmalarını, farklı grupta olmalarını sağlayacağız. Buradaki Canan ve Deniz'in altının üçlüsü için hesaplıyorum. Yine aynı şekilde hızlı bir şekilde 1, 0 için J0 için 1, 1, 3'ün 6. kuvveti o da 729 yapar. Eksi 1 çarpı 3 çarpı 2 üzeri 6 yapar bu sefer. Bu da eksi 192 yapıyor. J2 için 1, 3 ve 1, 3 yapar. J3 için eksi 1, 1 ve 0 yapıyor. Buradan da 0. Bunların toplamı da 540 yapıyor. Yine 1 bölü k faktöriyel, yani 6'ya böldüğümüz zaman 6 kere 9 54, 0 ve 0 90 tane yapıyor. Bu 301 aynı grupta olan kişiler için 301 eksi 90 yaptığımızda da 211 yapıyor. Bu durumda da Canan ve Deniz'in farklı, Asu ve Ulus'un aynı grupta olduğu 211 durum var. Cevap E şıkkı. Soru 12 ve 13 için açıklama. Bir dağ yolunda n tane manzara noktası yol boyunca sıralı bir şekilde bulunuyor. Her bir manzara noktasında i numaralı noktada çekilen fotoğrafın güzellik değeri TI değeri veriliyor ve TI pozitif bir tam sayıdır. Ancak sınırlı zamanımız olduğu için yan yana iki manzara noktasında durarak fotoğraf çekemezsiniz. Amacınız çektiğiniz manzara noktalarından çekilen fotoğrafların toplam güzellik değerini mümkün olduğunca büyük yapmak. Yine dinamik programlamayla çözülebilecek bir soru. Eğer T dizisi 10, 5, 15, 25, 3 ve 8 olsaydı maksimum toplam güzellik değeri 10, 25, 8 ve 43 olurdu. Burada bu soru için şöyle bir şey kullanabiliriz. İlk iki değer içerisinde kıyaslama yaptığımızda büyük olan değerle başlayabiliriz. Eğer burada 10'u aldığımız zaman 15'i zaten bir sonraki soruda da belirttiği gibi iki yan yana iki manzara noktasında durarak fotoğraf çekemediğimiz dediğimiz için 5'i alamıyoruz. Burada ya 15'i noktasında duracağız ya da 25. Burada eğer ilk değer olan, ilk geleceğimiz değer 15 büyükse buradaki sonraki değere bakmadan direkt buna gidiyoruz. Ama eğer buradaki değer büyükse burada şunu kontrol ediyoruz. 15 ile 2 sonraki değerin toplamı bu 25'ten büyükse bu iki değere gidiyoruz. Değilse buradaki 25'i alıyoruz. Sonrasında 10, 25, 25'ten sonra da 3'ü zaten alamıyoruz bir sonraki noktayı. 8'i alabiliyoruz. 8'den sonra da olmadığı için direkt 8'i aldık. Toplam 43 yapıyor. Bu yöntemle bakalım. 12, 18'den 18'i alıyoruz.
7'ye zaten gidemiyoruz. 35 ile 4'ten 35 büyük olduğu için direkt 35'i alıyoruz. 4'e gidemiyoruz. Şimdi 20 ya da 28'den hangisinin büyük olduğuna bakıyoruz. 28 büyük. 28 büyük olduğu an şuna bakıyoruz. 20 ile 2 sonrası. Büyükse 28'den bu ikisini alıyoruz. Yani 20 ve 9'u alıyoruz. 20 ve 9 şöyle tikleyeyim. 9'dan sonra 14'ü alamıyoruz. 22'yi alıyoruz. Ve maksimum değeri buradan ulaşabiliyoruz. 8, 13, 22, 2 daha 24, elde var 2, 1, 4, 6, 8 ve 10, 104. Cevap B şıkkı. Soru 13. T dizisine verilmiş. T dizisi için maksimum toplam güzellik değeri ne olur? Yine burada ilk iki değerden büyük olandan alıyoruz. 30'dan sonra 40, 10 alamıyoruz. 45 veya 20'ye bakıyoruz. Hangisi büyük? 45. 45'i alıyoruz. Hemen şu üstte yazayım. 30, 45. 20'yi zaten alamıyoruz. 35 veya 25'ten hangisi büyük olan 35, 35'i alıyoruz. 25'i zaten alamadık. 50 veya 50 ve 5'e bakıyoruz. 50 büyükse 50'yi alıyoruz. 5'i zaten alamıyoruz. 40 ile 15'e bakıyoruz. 40 büyük. 40 alıyoruz. Sonrasında 15'i zaten geçiyoruz yan yana oldukları için. 60 ya da 30'a bakıyoruz. 60 büyük. 60'ı alıyoruz. 30 zaten alamıyoruz. Bundan sonra bakıyoruz 10 ile 55'e. 10 ile 55'ten hangisi büyük? 55 büyük. O zaman 10 ile 2 sonrası olan 20'yi topluyoruz. Bu iki değer 55'ten büyükse bu ikisini, değilse 55'i alıyoruz. 10 artı 20 30. 55 daha büyük olduğu için 55 alıyoruz. 55'ten sonra 20'yi direkt alamıyoruz. 25 ile 5'e bakıyoruz. 25. 5'i zaten gidemiyoruz. 15 ile 5'e bakıyoruz. 15. Ve bu değerleri topluyoruz. 5, 10, 15, 20, 25. Elde var 2, 3, 7, 10, 15, 19, 25, 30, 32, 33, 35 yaptı. 355 cevap C şıkkı.